Hadi gelin. Arkadaş benim yerime giriyor.
Tabii. Tamamdır. Buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hani Yaman'la geliyordu?
Aa, Murat'la gelmiş. O zaman Yaman.
Özür dilerim. Çok pişmanım. Beni affet prenses.
Yaman. Bu not da benim için mi?
Bizim dans gecemiz daha özel olsun istedim. Benimle dans eder misin? Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim geldiğin için. Bana yeni bir şans verdiğin için. Bir şansımız olsun diye kapında ömür boyu beklemeye razıydım.
Seni seviyorum.
Açma.
Babamdır. Merak etti herhalde. Efendim?
Hah. Kaybolduğun bir anda aramayacaktım da dayanamadım, merak ettim. İyi misin?
İyiyim. Yaman'la birlikteyim.
Anladım. Dönecek misin buraya?
Yok, dönmem artık.
Peki tamam. İyi eğlenceler o zaman size.
Sonra görüşürüz. Orkun.
İstersen bizi kimseye açıklamayız. Bu ikimizin arasında kalır. Yani sen emin olana kadar. Benim için önemli olan sensin. Başkalarının bilip bilmemesi umurumda değil.
Kimseden bir şey saklamamıza gerek yok. Ama senin şu Orkun'la sorununu çözmemiz lazım artık.
Ben senin yüzünden acı çekerken o yanımdaydı. En zor günlerimde bir tek o vardı. Arkadaş olarak. Şimdi ona sırtımı çevirmek istemiyorum.
Elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum. Orkun'la iyi geçinmeye çalışacağım. Yaptıklarını unutacağım.
Bunu gerçekten sen mi söylüyorsun?
Evet. Senin için yaparım. Senin için Orkun'a bile katlanırım.
Hey Orkun. Yeter ama ya, kavalyemi geri istiyorum. Ya beni yalnız bıraktın ama.
Yeter Tuğçe, tamam git başımdan.
Ne oldu ya sana şimdi birdenbire?
Rahat bırak ya beni.
Allah Allah ya.
Tuğçe gel, uğraşma sen o anormalle.
Arkadaşlar Orkun'a sahip çıkalım.
Sakin ol şampiyon. Abi defolun gidin başımdan. Evet.
Hayırdır?
Abi defolun gidin başımdan.
Yeter hadi.
Abi rahat bırakın beni. Doldursana şunu.
Hadi yeter. Çıkartma akşam akşam hadi.
Hadi. Şşt, doldur lan.
Abi.
Ya oğlum rahat bırakın lan beni. Karışmayın bana.
Gel ya bu Ya buraya.
Tamam abi. Ya bırakın lan beni.
Hadi. Hadi.
Bırakın oğlum.
Abi yeter hadi. Saçma.
Aa, yeter lan! Aa! Yeter lan! Bırakın lan beni! Bırakın lan! Yeter lan, bırakın lan beni! Bırakın lan beni! Bırakın lan beni! Bırak lan beni! Aa! Bırakın lan! Bırak beni! Bırak! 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 Rahat bırakın oğlum beni! Bırak!
Bu gecenin bitmesini istemiyorum. Yanımda kal.
Bence bugün yeterince <laughs> büyük bir adım attık ama. Aylar sonra ilk defa bu gece kendimi gerçekten iyi hissediyorum.
Ben evimin yolunu bulmuş gibiyim. Sensiz kayboldum. Eksiktim. Tamamlandım.
Ba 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 şu harekete bak ya. Şu hareketin klaslığına bak ya. Harekete bak. <laughs>
Sen asıl benim ağzıma bak nasıl kapanmıyor şaşkınlıktan ya.
Ben senin ağzını yerim senin.
Aa!
Ay.
Ne oldu?
Mira ile Yaman. Hani?
Ay inanmıyorum, barışmışlar mı?
Evet.
Ya sen biliyorsun da bana söylemedin mi?
Evet.
Artık insan içine çıkmanın vakti geldi galiba.
Sana söyledim. Sen bilirsin.
Ya sana inanamıyorum Mert ya. Biliyordun ve bana söylemedin, söylemedin ya.
Ne yapayım, benim de başka heyecanlarım vardı ya.
Demek ki Orkun bu yüzden çıldırmış.
İyi geceler gençlik.
Ay Mira, barıştınız mı?
Siz şimdi yeniden beraber misiniz?
Evet, söyledik ya aslanım.
Allah'ım, ay Allah'ım ne güzel bir gece bu ya. Güzel bir gece. Ay.
Bu ne lan?
Şey bu.
Ne oldu, sen bir yerini mi kestin?
Şey ya.
Şarap döküldü üstüne.
Yalan söyleme, kan bu.
Mert.
Şşş.
Ya.
Söylesene.
Ya Orkun olay çıkardı.
Ya hepinizden çok özür dilerim. Dev saçmaladım.
Sıkıntı yok ya. Sen iyi misin?
İyiyim. Abi çok sıkıldım. Aşırı çok sıkıldım. Uyuz uyuz müzikler falan. Bir anda geldiler yani.
Orkun da durduğu gibi durmuyor tabii bir yandan da.
Ya senin de geceni mahvettim.
Seneye telafi edersin.
Efendim geçmiş olsun.
Hale, Tuğçe. Siz Orkun'un arabayla devam edin. Ben Orkun'u bize götüreceğim.
Ben giderim.
Abi, annem bu halde görmüşsün. Kalbine inecek kadın.
Bir de evde dert anlatmakla uğraşma.
İyi tamam.
Bir şeye ihtiyacınız olursa arayın, tamam mı?
İyi akşamlar.
Buyurun. İyi akşamlar. Annene bir şey söylemek yok ha.
Hiç merak etme.
Şişt, Mira.
Söyleme.
Ne söyleme oğlum? Kesin duymuştur.
Salla, salla.
Alo Miracığım.
Orkun'un yanındasın sen değil mi?
Ha evet. İyi, iyi ama. Ellerini sardılar şimdi. Doktor önemli bir kesik yok dedi zaten. Birkaç ufak dikişle geceyi sonlandırdık yani.
Mira ben iyiyim. Merak etme. Çocukların dolduruşuna gelme. Kalabalıkta ellerim yanlışlıkla bardakların üstüne düştü. Olay budur.
Geleyim mi? Konuşmak ister misin?
Bizim çocukların evine gidip bezeceğim ben de. Büyütmeyelim durumu.
Emin misin?
Katiyetle.
İyi tamam. Hadi öptüm o zaman. Görüşürüz sonra canım. Bay bay.
Hadi.
Kapatmış zaten.
Eğer gitmek istiyorsan götüreyim.
Gelme dedi şimdi. Sonra görürüm nasılsa.
Ya şımarıklıktan başka bir şey değil. Sıcak çikolata isteyen?
Bu saatte 1000 kalori asla olmaz.
Hadi biz de kaçalım. Eda da geç kalmasın, eve bırakayım.
Ya bardakları elinize alıp gidersiniz. Ya ne olacak? Ağzınızdaki Orkunç tat silinmiş olur.
Çok çok az ama. Şu kadar.
Yani ilk başta rezil olacağımızdan o kadar emindim ki. Yani sadece bir yerimize bir şey olmadan hayırlısıyla atlatalım diye dua ettim.
Kırık çıkık olmadan.
<laughs> Aynen.
Kardeşim nasıl şaşırttı ama seni?
Hem de ne şaşırtmak yani dev şok oldum. Yani tamam dans dersine falan gitti ama insan bir haftada kendini nasıl bu kadar geliştirebilir ya?
Gece gündüz durmadan çalıştı çocuk.
Tık. Çalıştık. Partnerimle birlikte.
Aa evet ya. Seni hiç dans pistinde göremedik.
Benimki kişiye özel.
Ya keşke siz de olsaydınız. Yani çılgınlar gibi alkışladılar. Efsane olduk resmen. Yani böyle Uzay Mert'i omuzlarına aldı falan. Çok eğleniyorduk.
Tabii Orkun bütün büyüyü bozana kadar.
Ya yaptı yine yapacağını Gargamel ya. Yine bir güzel gecenin daha içine etti.
Bak gerçekten eğer aklın kaldıysa götüreyim seni. Konuşursun ben dönerim.
Bence bu gece hiç zorlamayalım ya.
Peki.
Arkadaşlar sessiz olmamıza gerek yok. Evde kimse yok. Ya babam da teyzem de evde yok. Suzi de zaten top patlasa bomba patlasa duymaz.
Ay yaşasın. Ya Mert o zaman bir müzik açayım da şu figürleri Mira da görsün. Ne olur ya. Ne olur.
Şimdi mi?
Ya evet hadi biz görmedik.
O zaman hadi Yaman'la birlikte. Eşlik edeceksin bana hadi.
Hayda yok oğlum yürü git.
Tamam. Nazlanma.
Ya bıraksana.
Hadi nazlan.
Hadi.
Gel gel.
Ya bırak onu şimdi sen göster.
Hadi beraber gel.
Merhabalar.
İnanır mısın ödedim. Rahat olun ödedim.
Mertler geldi mi?
Evet Selim Bey, epey oldu.
Anladım.
Ben bir Yaman'a bakacağım.
Senin canın mı sıkkın?
Yok. <laughs> Gece güzel geçmiş belli.
Çok.
Hadi gözün aydın o zaman.
Gözümüz aydın.
Teşekkür ederim.
İyi geceler.
Sen bir şey diyeceğim diyordun.
Önemli bir şey değil ya, stajyerlik içinde.
Ya saat 1'i 54 geçiyor Sayın Serez. Ya iyice bokunu çıkarttınız ama ha. Deniz, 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 deniz. İyice buldumcuk oldunuz çıktınız yahu. Al bir buldumcuk daha.
Tamam ben de gidiyorum bak, hadi gidiyorum.
Sıra ne zaman bana gelecek diye bekliyordum prenses.
Olaylar olaylar.
<laughs>
Ay çok mutluyum, yaşasın, yaşasın.
Harika. Mutlu olmana çok sevindim. Her zaman böyle mutlu ol. Yani ol.
Ama bak gerçekten bu sefer müdahale etmek yok, tamam mı? Lütfen söz verin.
Ay, bu akşamki gibi müdahaleler sayılmaz ama değil mi?
Senden defalarca özür dilerim Mira. Yine beni utandıracak mısın?
Hayır, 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 hayır. Sadece artık hiç problem istemiyorum. Ay. Keşke tekrar bu geceyi en başından yaşayabilsem.
Ay yok beni bayar ya, bir kere yeter işte.
Sen gel bakayım şöyle zaten. Senin bana anlatacakların var. Şimdi bana her şeyi en baştan anlatmanı istiyorum. Tadını çıkara çıkara en ince ayrıntısına kadar bilmek istiyorum, tamam mı? Nasıl planladınız? Dur, o zaman şeyi önce söyle. Senin fikrin miydi yoksa onun fikri miydi?
İyi geceler.
Ya çok uzun şimdi ya, başka zaman anlatırım ben.
Ya anlat çabuk!
<laughs> Ben okuldaydım tamam mı? Şimdi Serkan'la okuldan çıkıyorduk, sonra bir baktım Yaman gelmiş. Okul çıkışında ben de bir şey oldu falan zannettim.